Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Süper bir video ile karşınızdayım. Bugün e, dün abimle birlikte yapmış olduğumuz Fenerium alışverişini sizlerle tanıtacağım. E, şimdi önce asıl olayımıza gelelim. Kendisi e, Fenerbahçe'mizin Puma işbirliğiyle çıkarmış olduğu ilk forma. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun e, çubuklusu. E, tabii bunu abim aldı. Bayram harçlıklarıyla falan bir şeyler yaptı. Şimdi bu poşet de arkadaşlar, önce bu poşetten de bahsedeyim. Kendisini Fenerium'dan beş T L'ye aldık. Ee, normalde tabii yani ben başka bir videoda gördüğüm için abiye söyledim. O da bu mu diye sordu. Ben de dedim aldım. Gayet güzel bez bir çanta yani. Günlük hayatta kullanılabilecek bir çanta. Şimdi asıl olayımıza geliyoruz arkadaşlar. Ee, çubuklu formamız şu şekilde. Ee, fiyatı üç yüz on dokuz T L ve yıldızsız bir forma. Ee, abim de çekerse şu detayları falan bir alalım. Ee, ve göğüs sponsoru Avis. Şimdi şu bir de orijinalliği gösteren şey normalde Adidas'ta farklı. Bu sene Puma olduğu için farklı yapmışlar ve şurası da Atatürk imzasını görüyorsunuz şu şekilde. Bu arada formada e, arkada devam ediyor çubuklu. Bu çok güzel bir detay bence. Kendisini, kend, niye sürekli kendisini diyorum? E, dün arkadaşlar alışverişimizi Fenerium'dan yaptık. E, yani bu da orijinal olduğunu belli etmek için. Yani şimdi sahte aldım falan diyenler olabilir. Kendisi orijinal, gene kendisi orijinal Fenerium'un şeyi. Yani biz şimdi orada bir heyecanla video çekmeyi unuttum ben. Ama orada bir fotoğraf çekilmiştim. Onu buraya bir yere koy. E, yani öyle bir heyecanla aldık ki hemen halledelim istedik ve orada video çekmeyi unuttum. Ee, şimdi arkadaşlar bu forma, hatta size doğru çevireyim. Ee, daha bu formayla hazırlık maçları dışında hiç maç oynanmadı. Ve e, şu detaylar gerçekten süper. Yani bu önceki senelerde olmayan bir forma. Yani olmayan bir detay daha doğrusu. Ee, dediğim gibi abimin de bu formayı alma sebebi, yani birkaç sebebi var tabii ki de. Hem Puma ile çıkan ilk forma olması, hem de bu sene herhalde inanıyor bayağı şampiyonluğa. O sene bu sene diyor. Ee, <laughs> şimdi arkadaşlar bir de e, tabii bu formamız var. Bir de ben kendime de forma aldım. E, şu anda Fenerium'da arkadaşlar e, iki bin on yedi iki bin on dokuz kaç iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonundan itibaren e, çubuklu ve işte deplasman formaları falan hepsi yüzde kırk indirimde. Mesela geçen seneki çubuklu yüz yetmiş beş liraydı. E, ben Evet, geçen seneki çubuklu yüz yetmiş beş liraydı ama o maç formasıydı. Ee, bir de yüz liraya onun taraftar forması vardı ama onun işte bu arması falan dikiş gibiydi. Onu çok beğenmedim ben. Ee, normalde şimdi ben ayağa kalkayım. Benim aldığım forma e, yüz on beş liraydı. Vedat Muriç forması kendisi. E, ama on beş on altı yaşına kadar çocuk bedeni olarak sayılıyormuş. O yüzden yüz liraya geldi. E, bu da ben zaten almak istiyordum bu formayı. Şimdi geliyorum yanınıza. E, gayet şimdi şöyle şuraya bir geçeyim. E, süper. Hani şu çubuklu detayları olsun. İşte gördüğünüz gibi Puma'da farklıydı. Adidas'ta bu orijinalliği gösteren farklı. Ama hani bu formanın üstte duruşu çok güzel ve hani gerçekten maça çıkacağım gibi hissediyorum şu an. Ee, gayet güzel. üç yüz yirmi liraydı kendisi. Bu da yüz liralık bir forma ama e, ileriki senelerde muhtemelen ben de bunu alırım. Ee, şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Benim geçen sene bu aylarda çektiğim bir video vardı kuzenimle birlikte. Ee, o videoda forma tanıtımını yorumluyordum ve bu forma değil. Bu forma mıydı? Bu formaydı galiba. Ee, ve şey diyordum orada işte, işte inşallah bu formayı alırım falan. Ee, evet arkadaşlar, siz de e, böyle güzel bir indirim yakalamışken bence kaçırmayın ve Fenerium'dan istediğiniz formayı alabilirsiniz. Hani Slimani forması da var. Valbuena forması falan hepsi var yani. Hatta geçen seneki formalar da var. Ee, ben Vedat Muriç forması almayı tercih ettim. Normalde geçen senenin çubuklusunu alacaktım ama e, vazgeçtim. Yani arması dikiş izi gibi olduğu için. E, kendisi e, aynı onda olduğu gibi Halley değil mi? Evet. E, sponsorumuz Halley. Biz abime isim yazdırmayı falan tercih etmedik çünkü e, yani bilmiyorum niye tercih etmedik. E, niye isim yazdırmadık? Çünkü e, bu formalar pahalı formalar ve e, hani şu anda Fenerbahçe'de oynayan oyuncular hani en iyisi üç yıl sonra burada olmayacak ve hani biz bu formalara bu kadar para vermişken biraz giymek istiyoruz. Daha doğrusu abim öyle istiyor. Biraz giymek istediği için e, futbolcu adı yazdırmak istemedi. Ben de aynı şekilde düşünüyorum. E, kendi adını da belki ileride yazdırır. Belki ben de yazdırırım. E, bakalım ileriki zamanlar ne gösterecek. Şimdi videonun sonuna gelmiyoruz daha. Videonun sonuna geldiğimizde e, bu formaları size yakın çekim olarak alacağız. E, videonun sonunda orayı da izlersiniz. Müzikli bir kısım yapacağım orayı. E, dediğim gibi bu formalar da arkadaşlar e, orayı da çekebilirsin. Artık e, Puma'yla işbirliği halindeyiz ve e, bu şekilde devam ederse formalar çok güzel. Bu arada bu senenin deplasman forması da gayet güzel bir forma. E, üçüncü formayı da bekliyoruz merakla. E, Ali Mert abim de işte hani çubuklu alanı. Abim zaten ne zamandır ilk sezon çıktığında almıyormuş.
E, o yüzden artık çubuklu almak istedi. Ama bu arada e, öbürü de çok aşırı güzel bir forma. E, ileriki senelerde <laughs> onu da alırım inşallah. E, evet, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi müzikli bir kısım izleyeceksiniz. Dediğim gibi Fenerium'da böyle bir indirim varken hem takımımıza destek amacıyla hem de bu kadar biraz daha indirimdeyken e, bu fiyata bulamazsınız zaten e, uzun bir süre. Dediğim gibi bu indirimden faydalanın. Hem takımımıza destek olsun. E, o sene bu sene görüşürüz.
Yanarım senin uğruna, yanarım senin uğruna. Vazgeçemem ki senden Fener, işlemişsin kalbime. Senin ben yazılarla yazılmış, senin adın kaderime.